Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sabahki enerjiniz bizi de çok güzel motive etti. Çok güzel bir turnuva olacak inşallah. Şimdiden ben hepinize başarılar diliyorum. Ben turnuva başhekeminiz Meltem Çetinkaya. Ekibimle birlikte bu turnuvada sizlere eşlik edeceğiz. Turnuvanın teknik detayları için teknik toplantıyı başlatıyorum. Turnuvamız Büyükçekmece Belediyesi Yaza Merhaba Satranç Turnuvası. Düşünme süresi 35 artı 30 tempo. Yani her hamle yapıp saate bastığınızda saatiniz 30 saniye ekleyecek. Eklemeli tempoda oynuyoruz. İsviçre sistemi 6 tur. Tur sayımızda sistemimizde herhangi bir değişiklik yok. Yönergedeki gibi İsviçre sistemi 6 tur oynayacağız. 8 yaş ve altı kategorisi, 10 yaş ve altı kategorisi, 12 yaş ve altı kategorisi ve açık kategori olmak üzere toplam 4 ayrı kategoride yarışacağız. Birinci tur eşlendirmesi belirtilen programa göre yapılacaktır. Kayıt kontrol süresinden gelen sporcular UKD ayrımı gözetilmeksizin ilk tur eşlendirmesine listenin sonuna eklenerek alınır. Birinci tur başladıktan sonra gelen sporcular bir sonraki tura alınır. İkinci turdan önce sıralama yenilenerek ikinci tur eşlendirmesi yapılır. İkinci tur eşlendirmesi duyurulduktan sonra yarışmaya yeni sporcu alınmaz. Turnuva sonuçlarımız UKD hesaplarında kullanılacak. Her kategoride ilk 3 sporcuya kupa, ilk 5 sporcuya madalya verilecektir. Ayrıca her kategoride aşağıda belirtilen nakdi ödüller final sıralamaya göre verilecek. Eş puanlı sporcular arasında paylaştırılmayacaktır. 8 yaş ve altı kategorisi birinciye 350 lira, ikinciye 250 lira, üçüncüye 200 lira, dördüncüye 100 lira, beşinciye 100 lira. Çocuklar size karne hediyesi. 10 yaş ve altı kategorisi birinciye 350 lira, ikinciye 250 lira, üçüncüye 200 lira, dördüncüye 100 lira, beşinciye 100 lira. 12 yaş altı kategorisi birinciye 500 lira, ikinciye 400 lira, üçüncüye 300 lira, 4 ve beşincilere de 100'er lira. Açık kategori birinciye 500 lira, ikinciye 400 lira, üçüncüye 300 lira, dördüncüye 100 lira ve beşinciye 100 lira. Turnuvadan çıkartılan son turda hükmen kaybeden sporcular hak iddia edemez. Turnuva direktörü aksi yönde karar vermemişse ödül törenine katılmayan sporcular hak iddia edemez.
Sporcular hak ettikleri tüm ödülü alır. İtiraz kurulu oluşturulmayacaktır. Başhakemin kararı nihaidir, kesindir. İtirazlar itiraza ilişkin maçın oynandığı turun bitiminden 15 dakika sonrasına kadar yazılı olarak başhakeme yapılmalıdır. Değerli sporcular, değerli velilerimiz, biz Büyükçekmece Belediyesi'nin yeşile ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Bu konu hakkında ne kadar hassas olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla bu turnuvada QR sistemi kullanıyoruz. Bakın biz kategorileri panolar halinde yaptık. Altlarında QR kod var. Telefonunuzda okuttuğunuz gibi sizi turnuva sayfasına atıyor. Yani eşlendirmeye bakacaksanız eşlendirmeyi orada göreceksiniz. Sonuca sıralamaya bakacaksanız QR kod okutarak oradan görebilirsiniz. Yine minik sporcularımız belki telaş heyecan yapar diye dış tarafa da yine sadece eşlendirme olmak üzere eşlendirmemizi asacağız. Evet, hem de yeşili koruyacağız. Kağıt israfından da bu şekilde kurtulmuş olacağız. Bu arada ben çok önemli bir duyuru yapıyorum. Arkadaşlar, gençler, özellikle size yanında cep telefonu, akıllı saat, herhangi bir şekilde internete bağlanan bir cihaz bulunulmaması gerekiyor. Kapalı olarak çantanızda da bulunmamalı. Turnuva alanına alamazsınız. Tur başlamıştır, saatler çalıştırılsın dediğimiz anda tur başlamıştır. Bakın, eğer unutursanız başladıktan sonra maçınız kayıp sayılır. Kazansanız da maç kaybedilmiş sayılır. Hükmen kaybedersiniz. Lütfen dikkat edin. Tur öncesi mutlaka kontrol edin. Telefon, akıllı saat, tablet, internete bağlanan herhangi bir cihaz bulundurulması kesinlikle yasaktır. İki kural dışı oyun kayıp, bunu da biliyorsunuz. Oynamadan saate basmak da kural dışıdır. Minikler, bu duyurum da size. Minikler kategorisi, minikler şöyle bir el kaldır göreyim. 8 yaş altı. 8 yaş altı bir el kaldır göreyim. Özellikle bu duyurum size. Oynamadan saate basmak kural dışıdır. Lütfen dikkat edin. Hamlenizi yapın, ondan sonra saate basın. Eşlendirmede Swiss Manager kullanacağız. Başhakem katılımcı sayısına göre tur sayısını, programını ve eşlendirme sistemini değiştirmeye yetkilidir. Değiştirmedik. Aynı şekilde devam ediyor. Yönergemize uyuyoruz. Altta da turnuva programı var. Turnuva programına da 2 gün boyunca uyacağız. Ben kendim ve ekibim adına hepinize başarılar dilerim. Bu enerji son tura kadar devam etsin çocuklar.